Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın eFootball 2024 3.5.0 sürüm güncellemesi geliyor. Bununla alakalı tabii ki neyle alakalı olduğu belli değil ama biz bir fikir yürütmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun üzerine konuşacağız. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar mevcutta şu anda bir kampanyamız zaten var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın, Brezilya Ligi başlama vuruşu kampanyası var ama bir etkinliğimizde bir kampanyamızın da yaklaşıyor durumda arkadaşlar. O da ne? 7. yıla özel kampanya arkadaşlar yaklaşıyor ama geçtiğimiz senelere baktığımız zaman genelde Mayıs aylarında gelmiş arkadaşlar. Yani bir sonraki aylarda gelmiş ama bu ayda gelme olasılığı var mı? Bu güncelleme ile birlikte gelir mi? Onu da bir düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Onun üzerine de şimdi konuşacağız. Ayrıyetten arkadaşlar tabii ki suistimallere karşı önlenen anlamlar ve eski futbol parası vesaire cart curt. Bir de burada kullanıcı anketi yayınlamışlardı 2 hafta önce arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 hafta olmuş mu? Aynen 2 hafta olmuş hemen hemen. 2 hafta önce de bir kullanıcı anketi düzenlemişlerdi. Biliyorsunuz bu en son diziliş değiştirme olaylarından sonra oyun berbat bir hale aldı ve oynanılmayacak hale geldi. Artık yani bu oyunu oynayan arkadaşlarımız bu oyunu bilmesine gerek yok. Herkese zaten kazandırıyor arkadaşlar. Biraz sonra ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız zaten. Size 3 tane yaptığım maçla alakalı istatistikleri göstereceğim. Zaten hepiniz anlamış olacaksınız. Artık yani bu oyunu çok iyi bilmenize gerek yok arkadaşlar. Rastgele maça girip usta bir oyuncuya, bizim gibi yıllarını vermiş oyuncuları çok rahatlıkla yenebilirsiniz arkadaşlar. Taktik totem yapmanıza da gerek yok. Rastgele sallasanız bile direkt yenebilirsiniz. Evet, güncelleme ile alakalı dediğim gibi arkadaşlar suistimallere karşı alınan önlemler vesaire diyor. Burada bir anketimiz var. Bir de dediğim gibi bir kampanya yaklaşıyor arkadaşlar. Mobilin 7. yılı yaklaşıyor. Onunla alakalı da olabilir. Tabii ki oyunun sistemine yeni oyuncular da eklenecek arkadaşlar. Çünkü Philipp Lahm gibi burada mesela şeyde yayınladı. Burada işte mesela planlanan oyuncu listesinde Albertini gibi, Philipp Lahm gibi oyuncular var ve bunlar daha henüz oyunun sistemine eklenmedi arkadaşlar. Bunlarla birlikte inşallah farklı oyuncular da eklenir. Özellikle bütün dünya, bütün PES kullanıcıları, sadece biz değil, sadece ben değil arkadaşlar. Bütün dünya, bütün yabancı sosyal medya hesaplarında bunu ben görüyorum arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'yu herkes bekliyor ama oyun inatla getirmiyor. Neden getirmiyor bilmiyorum. 3 yıldır neredeyse oyuna Cristiano Ronaldo'nun özel bir big, yani epic veya big time veya güçlendirilmiş epic gibi bir oyuncusu gelmiyor. Veri tabanına da inşallah yeni oyuncular eklenecektir diye düşünüyorum. Şimdi ekranımızı bir değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi 7. yıl geliyor dedim arkadaşlar. Mobilde 7. yıl dolmak üzere. Şöyle ekranımızı bir değiştirdik. Şöyle bir saniye, pardon. Yanlış ekranı açtım.
Şöyle ekranımızı bir değiştirelim bakalım. Ekranımızı neden göremiyorum? Bir saniye arkadaşlar. Açmak üzereyim inşallah yakın tarihte. Şöyle ekranımızı şöyle bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6. yıla özel kampanya şu şekilde gelmişti geçtiğimiz dönemlerde. Şöyle yarım bir şekilde açacağım arkadaşlar. Tam ekrana getiremedim. Şurada zaten görüyorsunuzdur. 6. yıl geçen sene Mayıs ayında geldi arkadaşlar. Ama bu yıl erken gelebilir mi? Çünkü biliyorsunuz Romario'nun bir kartı gözüküyor ve o hediye olma olasılığı çok yüksel. Tıpkı Zico gibi, tıpkı Neymar gibi hediye olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar ve 6. yıl 7. yıla özel bir kampanya olabilir. Şu etkinlik de arkadaşlar geçen seneden gelen etkinlik, onunla alakalı etkinlik. Bence çok güzel bir etkinlikti. 300 My Club parası o şekilde, giriş kampanyası, challenge eventlar vesaire. Bruno Fernandes'i Showtime olarak hediye etmişti. Bu senede 7. yıla özel inşallah bakalım Romario'lu, epikli bir oyuncu gelir diye tahmin ediyorum. 7. yıl ama dediğim gibi arkadaşlar dipnot olarak gelecek demiyorum. Bu aylarda geliyor. Nisan-Mayıs ayları arasında geliyor 7. yıl kampanyaları arkadaşlar. Yaklaştı. Eğer bu hafta gelmezse önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde mutlaka gelir diye tahmin ediyorum. Yine böyle inşallah güzel bir etkinlik olması dileğiyle diyelim. Etkinliğimizi gösterdik. 7. yıla dediğim gibi Romario hediyesi olabilir. Hediye olaraktan karşımıza çıkabilir diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada neyimiz var? Şimdi buradan başka bakacağımız bir şey yok. Dediğim gibi haftanın oyuncularını zaten tahminimizi yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bu ekranımızı şöyle bir aşağıya indirelim. Şimdi en önemli konuya gelelim arkadaşlar. Şöyle bir ortalayacağım. Şöyle bir ortalayalım şunu. Tamamdır. Böyle bir ortaladık. Evet arkadaşlar. Şimdi size 3 tane maç göstereceğim. Bizim bence şimdi şunu söylemek istiyorum. Oyuncu konusunda ben oyunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani insanlar tamam böyle çok üst düzey oyunculara benim de erişemediğim zamanlar oluyor. Mesela Steven Gerrard'ı istedim bu hafta, bulamadım. İşte geçtiğimiz dönemlerde Ronaldinho'lar geldi, şunlar bunlar geldi. İşte Casemiro'lar, Manchester United'ın epikleri geldi, bilmem ne geldi. Biliyorsunuz ben öyle şey takıntım da yok. İşte en güçlü takım bende olsun takıntım vesaire de yok. Ama genel olarak işte oyunculara mesela bedava Neymar verildi, Costacurta verildi, bedava Maradona verildi, işte Ronaldo verildi ve birçok da kampanyayla özel oyuncular verildi. Kadro kurarken ben çok zorlandığını insanların düşünmüyorum. Yine en kötü ihtimalle böyle hani çok sağlam kadrolar kurabileceğiniz oyuncuları bence oyun hediye etti. Bu bizim için en önemli olan nokta gameplay arkadaşlar. Çünkü bu oyunu biz gerçekten Gameplay için oynuyoruz. Zaten oyuncu kurmak için, kadro kurmak için oynasaydık eğer zaten FIFA'ya geçerdik. Çünkü bu konuda FIFA en iyisi. Yani FIFA bu konuda en iyisi. Biz bu oyunu neden oynuyoruz? Gameplay için oynuyoruz. Yani oyunculara çok zor erişebilsek de, zar zor erişebilsek de ama yine de oyunun bize verdiği, sunduğu oyuncularla veya işte şanslı gidersek işte 20 tane 15 tane açtığımız toplarda oyuncu bulabiliyoruz vesaire. Her neyse. Velhasıl kelam bu oyun gameplay ve şu anda gameplay'de dünyada en iyi mobil oyun. Bak altını çiziyorum, mobil olaraktan bahsediyorum. En iyi mobil gameplay oyunu diyebiliriz. Ama oyunun içine 2021'den sonra PES serisinden eFootball serisine geçtiklerinde bu oyunun maalesef içine ettiler arkadaşlar. Hem de öyle böyle değil, öyle böyle etmediler. Yani rezalet bir oyun haline geldi. O yüzden ben kardeşim oyuncu istemiyorum, bilmem ne istemiyorum. Tamam, hani yeni oyuncular gelse tabii ki çok iyi olur ama ben bunu yeni oyuncuları neye istinaden söylüyorum arkadaşlar? Aynı oyuncuları getirdiği için söylüyorum. Yani aynı oyuncular getireceğine farklı oyuncu getir diyorum. Ama bizim için en önemlisi gameplay ve şu en sonki güncellemeden sonra artık gerçekten şunu anladım. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. 7 yılımı mobile vermiş. İşte PlayStation'ı da 2001 yılından bu yana oynayan birisi olaraktan söylüyorum. Artık şu oyunu arkadaşlar çok iyi bilmenize gerek yok. Herkes bu oyunu rahatlıkla oynayıp karşısında çok üst düzey oyuncuları yenebilir arkadaşlar. Öyle bir hale geldi. Şimdi 3 tane istatistik göstereceğim size arkadaşlar. Bugün şu videodan önce yaptığım 7-8 tane maçtan 3 tanesini göstereceğim. Ve 2 tanesinde de öndeydim arkadaşlar. Şimdi birincisine bakın, %61'e 39. Bir kere topa sahip olmada zaten üstünlüğümü kurmuşum. 129'a 63 pas. Yani adam benim yarım kadar anca pas yapabilmiş, top çevirebilmiş ve 3 tane gol bulmuş ve bu maçı ben 3-2 kaybetmişim. Kaleyi bulan topum yok. Kaleyi yani şut çekebileceğim pozisyon bulamıyorum. Oyuncuları geçemiyorum. Pas atıyorsun, geçmiyor. Şut zaten çekememişim bu maçta gördüğünüz gibi. Ama imkanı yok. Gidip pozisyona giremiyorsun. Sadece kendi yarı sahanda top çevirebiliyorsun. Orta sahayı top geçmiyor arkadaşlar. Geçmiyor. İmkanı yok, geçmiyor. Birinci maçımız bu. İkinci maçımıza geldik. İkinci maçımıza geldiğimizde birinci maçımız buydu. Aynen. Birinci maçımız bu. İkinci maçımıza geldiğimizde yine gördüğünüz gibi toplamda 130 tane 113 tane pas yapmışız. Kaleye bir o kadar şut çekmişiz.
Ezici üstünlüğümüz var ama maç 1-0 bitiyor ve doğru düzgün kaleyi bulan şut dahi yok. Direkten bir dönen iki topum vardı burada. İki top direkten dönüyor. Kaleyi bulan sadece bir tane şutum var. Onu da zaten kaleci kurtarıyor. Yani ne kadar oyun oynarsanız oyun bilginiz ne kadar yüksek olursa olsun, istediğiniz kadar pas yapın, tiki taka yapın, bilmem ne yapın ama oyun istemediği sürece hiçbir yere gidemiyorsunuz arkadaşlar. Bu ikinci maçımdı. Bir diğer maçım da bu arkadaşlar. Yine ya genelde de bakın hep oynadığım kişiler sadece şu haricinde Arap rakipmiş zaten. Bakın bu da Arap rakip, bu da Arap rakip. Hatta aynı rakip mi lan bu? Yok, aynı rakip değil. Tamam, aynı rakip değil. Mesela üçüncü rakibim de bu. Yine ezici üstünlüğüm var. Adama top oynatmıyorum ama adam her geldiğinde pozisyon buldu. Her geldiğinde pozisyon buldu ve kaleyi bulduğu şutlar da hep kaleyi buldu. Yani çektiği her şut kaleyi buldu. 5 şut çekmiş zaten bak. 5 şutun 3 tanesi kaleyi bulan şut. 3 kaleyi bulan şut. 2 tanesi gol, 2 tanesini de kurtarmış kalecim. Ve ben %65, %122 pas yapmışım. %65 topa sahip olma oranı bende. Ve yaptığım pasa bakar mısınız arkadaşlar? Ama ne hikmetse geçemiyorsun. Ya şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar oynamayı bilmiyorsunuz. Ya istediğiniz kadar konuşun. Ben kendimi biliyorum. Beni zaten bilen biliyor. Hiç önemli değil. Ama gameplay'i öldürdüler arkadaşlar. Bak bu sadece şu benim dedim ya. Bugün yaptığım 10 tane maçtan 3 tanesi. Diğerlerini zaten anlatmıyorum. Oyuncunun ayağının altından top kaçar mı? Defanstan topu uzaklaştıramadığım mı? Pas attığımda rakibe gitmesi mi? Yani o kadar çok saçma şeyler var ki. Yani şu 3 maçta zaten sadece bak bunları 2 saat içinde oynadım. 10 maçtan 3 tanesi bu arkadaşlar. 3 tanesi bu. Yani benim normal şartlarda kaybettiğim maç sayısı bir sezonda 2 veya 3'tür ama ben 1 saatte kaybettiğim maç sayısı bu. Yani oyun öyle bir hale geldi ki, sistem öyle bir hale getirdi ki yani artık bu oyunu çok iyi bilmenize gerek yok arkadaşlar. Bizim gibi yıllarını vermiş, saçlarını ağartmış bu oyun için yani bizim yaptığımız top çevirme, pas yapma, tiki taka, taktik organizasyonu, işte ne bileyim taktiksel başka diğer oyuncu seçimleri, taktiksel oyuncu dizilişleri vesaire, onların hepsi yalan oldu arkadaşlar. Hikaye oldu. Bu oyunu gerçekten çok iyi bilmenize gerek yok. Şu Arap rakiplerden bir tanesi, hangisini bilmiyorum ama oynamayı hiç bilmiyor arkadaşlar. İnanın hiç bilmiyor. Yani sadece kaleme bir kere, ha şu olması lazım. Bir kere geldi doğru düzgün bir şekilde. O da gol oldu zaten. Maç da böyle bitti. Yani maç atamadığımız maç, gol atamadığımız maç sayısı çok nadirdir. Ama oyunu dediğim gibi Öyle bir hale getirdiler ki dediğim gibi artık arkadaşlar bu oyunu çok iyi bilmenize gerek yok. Rastgele kadroyu kurup çıkıp benim gibi oynayan, benim gibi eminim ki çok fazla arkadaşımız var. Üst düzey oynayan arkadaşlara taktik yapan, oyuncu seçen, oyuncunun ayaklarına bakan, zayıf ayak yeteneğine bakan, oyuncu becerilerine bakan, oyuncu istatistiklerine bakan, işte ne bileyim top oyuncuda değilken nasıl hareket ettiğine bakan vesaire, taktikler, menajerler, yani bunları yapıp boşuna yapıyoruz. Boşuna yapıyoruz arkadaşlar bunların hepsini. İnşallah düzeltirler. 2021'de bu sistem çok iyiydi. Yani kolay kolay bizim bileğimiz bile bükülmezken ama oyun öyle bir hale geldi ki artık bu oyunu çok fazla iyi bilmenize gerek yok. İnşallah bu güncellemede düzeltirler. Şu anketi inşallah dikkate alırlar. Eminim ki çok fazla bu ankette şey yapmışlardır. Şikayette bulunmuştur diye düşünüyorum. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.